Onu söyleyeceğim az.
Selahattin, İsmail nasıl güzel adamlar ya.
Evet, kesinlikle o çok önemli bir şey.
Çıkmışlar abi, böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok önemli bir şey o.
Sizi kim abi?
Remzi Gök abi biri.
Abi siz kimsiniz?
Remzi Gök. Döngel köyünden abi galiba, yanılmıyorsam.
Siz kimsiniz? Nasıl cesaret ettiniz? O karda, o tipi de İsmail nasıl gidiyorsunuz yani?
Hayır, sonra onları kurtaramayacağız diye
Ha?
Abi
uğraştılar.
Adam onu düşünmemiş.
şöyle bir şey var.
Hayır. Abi
Adam onu düşünmemiş. Kalmış, kalkmış gitmiş yani. 17 tane deli.
bir de ne diyor? Ne diyor? Diyor ki
Nasıl hayranlık adamlara duydum anlatamam size ya.
ben diyor tahmin ettim diyor, o taraflarda düştü o.
Yani
Yola çıktım gittim diyor. 5 saatlik yol ve kar tipi içinde. Yani o uzak çekimleri gördünüz mü? Dağ böyle yukarıda şey gibi, Kilimanjaro gibi görünüyor yani tepesi şeyin.
Selahattin kanallara bağlanmış. İsmail'in neydi ismi dedin sen? Remzi.
Remzi Gök. Remzi Gök.
Diyor ki abi bak nasıl güzel bir adam.
Nasıl güzel yani.
Ya Allah razı olsun. Ya diyor ki işte ya siz de oralara çıktınız falan. Kadın spiker.
Orayı algılamıyor değil mi?
Diyor ki adam ya yenge, ya yenge diyor ne olacak?
Hah, yenge bu.
Müslüman kardeş değil miyiz? Bugün ona yarın bana. Biz diyor vazife çıktık gel. Abi nasıl güzel bir adamsın sen. Bu ülkenin hani varlık sebebi olabilecek kadar temiz, vicdanlı bir adamsın sen.
Ya.
Hep bir sürü insan vardır böyle.
Korcan Karar'a ekipten biri bağlanmıştı Korcan Karar'a. Korcan Karar, Korcan Karar değil mi bu arada? Yanlış söylemiyorum. Ali Kırcı olmadığında şovu sunan.
Tanımıyorum ben.
Ha? Ayhan Pala. Korcan Karar diye biliyorum.
Yarar olamaz.
Korcan Karar'mış, evet. Diyor ki korucu musunuz diyor. Adam ısrarla soruyor. Adam diyor ki yok abi yok, korucu değiliz. Biz burada köylüyüz diyor. Yani bunu bir görev için, bir zorunluluk için yapmadığını belirtmeye çalışıyor. Yok abi diyor ya. Yok diyor yani, yok. Korucu değiliz. Köylüyüz biz diyor. Çıktık. Şimdi Remzi Gök'ten önce biri daha bağlandı. Diyor ki bana söyleselerdi ben bulurdum, çıkardım, dolaşırdım falan diyor. Nasıl bir şey o çok?
Ve hayatlarını, 17 köylü hayatlarını tehlikeye attılar.
Yani
Şu anda kurtarılamadılar şu ana kadar galiba.
Belki de hala evet yani ateş falan yaktılar.
Tabii. Tabii.
Yani Allah yardımcıları olsun.
Evet, evet. Telefonla konuşuyor, diyor ki ben üşüdüm, dayanamayacağım arkadaşa bölümü, o konuşmaya devam ediyor.
Ya nasıl bir şeydir yani.
Evet.
Adam bir de o kadar temiz ki. Yani şöyle diyor Selahattin. Hatırlıyor musun İsmail? Beraber gerçi dinledik. Ben şu an kiminle görüşüyorum diyor adam. Bir haber kanalı bağlanmış.
Evet.
Her şey böyle insani yani bir şeyin içinde değil. Bir show business'in içinde değil yani belli. Çok insanca, çok vicdanlı bir adamla karşı karşıya kaldığımızı anlıyoruz yani. Ben diyor şu an kiminle görüşüyordum? O da diyor ki işte Habertürk'ten ya da CNN Türk'ten kimse bağlanıyorsa falan.
Sorular ne kadar sakil kalıyor o arada.
Yani tabii canım. Tabii o sorular hepsi.
İki
Bu arada ekibi tabii almışlar, indirmişler, onun haberi gelmiş.
Öyle mi ya?
Evet.
öyle mi?
Çok şükür yani hakikaten
Ekibi
Çok şükür
biz
aldım.
çünkü geç saatleri.
Birkaç saat önce mi
Evet.
yani çok geç saate
geldi Pala haber?
Yani
kadar alamamış.
Yeni, evet, bir saat önce falan galiba.
2 saat önce bu arada donma tehlikesi geçirenler de vardı galiba aralarında. 3000 kişi ama onların hakkını yemeyelim arkadaşlar. Çünkü böyle doğal felaketlerde, depremlerde filan onların yapıların, yıkıntıların arasından insanları çıkardıklarında onları biz bağırarak, çığlık atarak alkışlıyoruz. Onları gerçekten tekrar tekrar alkışlamak lazım. Fakat burada hep Haşmet Babaoğlu son zamanlarda tekrarlayıp duruyor. İşte bak burada metafizik bir şey var diye arkadaşlar işaret ediyor. Şey aklıma geldi bugün gerçekten onu düşünürken. Bir cenazenin ardından ne söylenebilir, ne düşünülebilir? Hani o sadeliği, o yalınlığı bozmamak gerekiyor. Çok sıcak tabii her şey. Fakat insanın beyni uçup gidiyor işte. Bir Kayseri türküsü müdür Gesi Bağları?
Hmm.
Gesi Bağları'nda şöyle denir. Ya hani
Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Orayı mı diyorsun?
kimseler yanmasın, anam yansın benim derdime diye. Muhsin Yazıcıoğlu hep Anadolu, senin de biraz önce söylediğin gibi bu topraklar, bu topraklar dedi. Sonra da 3000 kişi teçhizatlı profesyonel arayıcı değil de onun derdini gidip bir basit köylü gitti buldu orada yani.
Evet ya çok
Değil mi?
Çünkü mesela biyografisine bakıldığında Sivaslı bir çiftçi ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelmiş.
enteresan.
Selahattin bak bu çok zor bir şeydir Türkiye'de. O anlamda bir köylü çocuğunun belki Muhsin Yazıcıoğlu o durumun son temsilcisiydi artık. Yani bir köylü çocuğunun oğlu olarak dünyaya gelip bir parti yönetme başarısını o anlamda gösteren belki de son isimdi. İşte benim aklıma bir de Süleyman Demirel geliyor. Belki başka bir iki kişi daha eklenebilir ama mesela bundan sonra Türkiye'de bir köylü çocuğunun Atatürk Türkiye'sinin hayalini kurduğu haliyle söyleyelim. Bir köylü çocuğunun muasır medeniyet seviyesine yükselmesi
Olabilir ama öyle olabilir.
ve bir partinin başına geçme meselesini üstlenen biri.
Bunun bir şeyi yok. Olabilir.
Yani bu ya olabilir elbette ama giderek daha zorlaşmıyor mu bu durum Türkiye'de?
Garantisi yok bunun. Giderek zorlaşıyor. Bu eğitim sistemiyle daha çok zorlaşıyor. Çünkü adaletsiz bir eğitim sistemi var. İnsanlar parayla okuyorlar artık. Parayla eğitim alıyorlar, veriyorlar filan yani. Bu sistemde çok zor tabii ki yani. O zor ama yani arkadaşının çocuğunun okul parasını denkleştirmek için, ölen arkadaşının çocuğunun okul parasını denkleştirmek için afiyetini kaçıran, keyfini bozan, uğraşan, didinen bir adamı da böyle üzücü bir olay karşısında sevindirici hiçbir şey olamaz ama ben tabii sadece şeyden söylüyorum yani. Başka bir şeyden, başka bir moddan söylüyorum. Böyle bir adamı da ya o yakın köylerden birisinin bulması benim için bir şey yani. Anlamı olan bir şey yani.
Anlamlı olan bir şey, doğru.
Evet.
Peki dilerseniz kısa bir ara verelim, sonra Meksika sınırı devam etsin.
İlginç bir şey.